Evet, 1978-1979'a böyle devretti görevi. Bir yıl içerisinde ne kadar çökmüş gitti öyle 1978-1979 bir çocuk. 78 yaşlanmış. 2011'de bu kadar yoran, kendisi de yorulan bir yıl mıydı acaba diyorum. Olan bitene bakınca da evet cevap veriyor.
2011 herhalde 79'dan daha 78'den daha yorgun geçmiştir.
Yorgun. Değil mi? Bu kadar yoğunluk.
Çünkü bu yıla sıkıştırılan, bu yıl içerisinde olup bitenler hakikaten baş döndürücüydü.
Yani insan bazen gerçekten hepsi aynı yıl içinde mi oldu bunların? Birkaç yıl içerisinde yaşadık biz bu olayları gibi düşünüyor. Bütün yıl olan biteni özetleyince. Hoş geldiniz Hülya Pala ve İskender Pala.
Hoş bulduk.
Yanlış bilmiyorsam daha önce bir televizyon programında birlikte yer almadınız, aldınız mı? Canlı bir 15 yıl önce.
15 yıl kadar önceydi ve biz biz değildik o zaman henüz. <laughs>
Çocuklarımız küçüktü.
Siz yine sizdiniz.
Çocuklarımız
Belki biz <laughs> tabii ki çok değişti herhalde. 15 yıl içerisinde neler değişti onları da konuşacağız o zaman biraz. Hülya Hanım nasılsınız? Onu soralım her şeyden önce.
Teşekkür ederim İnci Hanım. Siz de iyi misiniz?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Böyle sizler burada olunca biz çok mutlu oluyoruz elbette. İzninizle İskender Bey'e bir soru sorarak başlamak istiyorum.
Buyurun.
Size de tabii ki o soru aslında aynı zamanda gelecek.
Buyurun.
Biraz önce konuklarımı bilemiyorum. Konuk odasını izleme fırsatı buldunuz mu?
İzleyebildik.
Çünkü çok güzel ödüller.
Tebrik ederiz hepsini. Layıktılar hakikaten.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız da çok isabetli bir ödül sistemiyle kendilerini onur ettiler.
Ettiler ve ben bir yandan konuşurken aklıma da şu geldi. İşte Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödüllerini onlar aldı ama o isimlerden işte biri Türk Tarih Kurumu'ndan iki kere uzaklaştırılan bir isim. Bir başkası eleştiri kabulü görmeden yıllardır eleştiri yazan, bu konuda üretken olan bir isim. Bir başkası yıllarca üstünde çok konuşmadığımız bir sanat dalını icra eden, Türkiye'de ve Türkiye dışında pek çok öğrencisi olan, bu konuda yanılmıyorsam bir rekoru olan bir usta.
Meşrulaşan.
Ve sizin 12-28 Şubat sürecinde bütün o uzaklaştırmanız sonrasında tekrar haklar iade edilince yaptığınız başvuru ile ilgili bir cümle okumuştum bir yerde. Yani eşiniz ve çocuklarınızın döktüğü her damla gözyaşı için bir bedel istiyordunuz ve bize size haksızlık edildi cümlesini devlet mercilerinden biri çıkıp söylemeli diye bekliyorum demiştiniz.
Evet.
Bu konuda ne söylemek istersiniz diye onu sormak isterim en başta.
Kederli şeyleri konuşmak insana keder verir. Onun için bunu <laughs> az kısmıyla geçelim.
Sevmediğinizi de biliyorum. <laughs>
Ben hala bu iade itibar meselesinde kanun çıktı. Bütün arkadaşlarım, benimle aynı kaderi paylaşan insanların hepsinin evine sevinç geldi. Pek çoğu maaşını almaya bile başladı.
Ama asıl itibarın insanın adının başına yapışan bir etiket gibi işte yaş kararıyla oradan atılmış sıfatını ömrünün sonuna kadar taşıyacak halde olmasından nasıl kurtulur insan? Böyle bir itibar ancak bir devlet büyüğünün evet size haksızlık yapıldı, biz sizden bu konuda geçmişler adına, geçmişlerimizin yaptığı hatalar için bugün biz özür diliyoruz demesinin en doğru yol olduğunu hala düşünüyorum. Ama keder değil, yani Türkiye hakikaten o kadar çok şeyle uğraşıyor ki geldiğimiz nokta bile çok önemli bir itibardır.
Hala buna inanıyorum. İtibardır. Siz daha önce de bunu belirtmiştiniz. Kederli şeyleri konuşmayı, yazmayı sevmiyorum diye ama bunu bir kere yazdınız, paylaştınız, bitti ama şüphesiz o dönemde biz sizin üzerinizden bu konuyu bilsek de en çok üzülen, etkilenen eşiniz oldu.
Evet hanımefendi.
Çünkü kendi konuşmalarında da bu işin bir anlamda sorumlusu olarak kendisini gördüğünü düşündüğünü de söylemişti Hülya Hanım, yanlış hatırlamıyorsam.
Yani öyle gösterildi. Ben bu konuda kendimi sorumlu hissetmek istemiyorum.
Elbette değilsiniz, o anlamda söylemeyin.
Olduğum gibiyim. Özür dilenmesi konusunda da bugün bizden özür dilemesini beklediğimiz ya da beklenen kişilerin de o günlerde aynı farklı açılardan aynı sorunları yaşadıkları için herkes kendi başının derdindeydi o zaman. Yani öyle bir şey de beklemiyorum ben. Bütün memleket sıkıntı içindeydi o zaman.
Beklemiyorum.
Bizim gibi olan herkes sıkıntı yaşıyordu.
Evet, tamam, bu konuyu geçtik. Biz şimdi gelelim bu kadar güzel kitaplar yazan İskender Pala'ya ve onun eşi olma durumuna. Hayatınız içerisinde çok enteresan gidiş geliş noktaları var sizin bir çift olarak. Uçlarda gidip gelen bir hayat desem yanlış mı söylemiş olurum bilmiyorum. Ne anlamda söylediğimi anlaşıldı düşündüğüm için kullanıyorum bu ifadeyi. Şimdi de çok büyük bir şöhret var, tanınırlık var ve o cümleleri okuyan, paylaşan, onlar üzerinden yaşamına şekiller veren, belki yeni duygular üreten büyük bir kitle var eşinizin etrafında. Sayın Hülya Pala, sizi nasıl etkiliyor bu durum? <laughs> Zor mudur?
<laughs> Zordur.
<laughs> Zordur.
Yani güzel şeyler yapıyor. Bundan hep birlikte memnuniyet duyuyoruz. Güzel şeyler yapması dolayısıyla büyük kitlelerin ilgilenmesi de ayrıca bir güzellik.
Hı hı.
Memnunuz. Yani şikayetçi olmama düsturuyla yaşayan birisi olduğum için ben Allah'ın bize verdiği her halden razıyım. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Olduğumuz hal sıkıntılı da olabilir, çok güzel de olabilir. Bulunduğumuz halden razı olursak mutlu oluruz. Sıkıntılı günlerimizde de razıydım, bugün de razıyım.
Herhalde o razılık olmasa böyle üretimler de olmaz herhalde.
Şimdi tabii biz Hülya Hanım'la sizin ilk Birinci cümlenizden yola çıkarak hareket edeyim. Hiç şüphesiz kişiliklerimiz ve kimliklerimizde bir farklılık var. Yani o biraz daha akılcı, biraz daha gerçekçi, biraz daha meselelerin özünde ne var, ne yok onu düşünür.
Gerçekçi.
Ben biraz daha hayal, biraz daha yani yaptığım iş dolayısıyla da biraz daha kurgu, biraz daha düşünceyi farklı algılayabilecek şekilde. Yani o iç ise ben dış, o öz ise ben kabuk gibi bakarız meselelere. Bu birbirimizi bütünlüyor bizim. Yani bunun birbirimizi bütünlemesinden dolayıdır ki yaptığımız işlerde mesela ben iyi bir eleştirmen olarak onu görebiliyorum. Yazdıklarımı ona okutabiliyorum.
İlk okuyanın eşiniz olduğunu söylemiştiniz daha önceki konuşmamızda.
Elbette.
Yazdıklarınızı ilk onu okuttuğunuzu. Şimdi bu söylediğinizde araya girmek istiyorum izninizle. Biraz önce bir gazetede bir haber okudum. 10 çiftten 4'ü ilk 5 yılda boşanıyormuş. Türkiye İstatistik Kurumu'nun bir açıklaması. 2011 yılında 3. çeyreğinde de boşanma oranı evlenme oranını geçmiş.
Onun sebebi
Evet, yani bu dediğiniz bir anlamda kişilikler için farklılıklarınız var. Ama biliyorum ki işte aynı yerde eğitim görüyordunuz. Orada bir takım ortaklıkları buldunuz ve bu evlilik kararı öyle alındı, değil mi? Ne söylersiniz Hülya Hanım? Bu iş bir formül mümkün müdür evlilikle ilgili söylemek?
İskender Bey söylesin. <laughs>
şimdi tabii ki insanların ilk 5 yılda birbirleriyle iki farklı kişiliğin uyuşması, birbirlerini kabul etmeleri söz konusu. İstatistikler doğruyu söylüyor. Ben de bunu araştırıyorum hiç durmadan. Evet. Hep aşkı konuştuğum için, hep insanlar arasındaki sevgi bağlarını konuştuğum için, ömrüm divan şiiri merkezinde bununla geçtiği için hep bunu araştırıyorum. İlk birkaç yılda boşanma olmasının sebebi kaçınılmaz. Sebebi, asıl sebep ise taraflar birbirlerine maskeli yüzleriyle görünüyorlar. Yani tanışıyorlar. Tabii hay hay sen istersen olur şeklinde bir tavır sergiliyorlar. Nişanlanıyorlar. Evet, hatırı kırılmasın, o böyle istiyorsa diye sergiliyorlar. İşte evleniyorlar. Birkaç ay, birkaç zaman geçince de gerçek yüzleri bu sefer karşılıklı ortaya çıkmaya başlıyor. Bunun bir tek çaresi var. İlk 5 yıl içerisinde boşanmamak isteyen bir evlilik yapacaklar birbirlerine oldukları gibi kendi kimlikleriyle gerçekçi ve dürüst, çok dost doğru birbirlerini tanısınlar, tanıtsınlar.
Gerçekçi.
Asla maskeli davranmasınlar.
Aslında o kadar zor bir şey ki olmadığınız biri gibi davranmak ve öyle yaşamaya çalışmak herhalde insanı en çok yoran şey odur diye düşünüyorum ben.
Evet, evet. Kolay olanı olduğu gibi olmak tabii.
Değil mi? Olduğu gibi davransak hiç sorun çıkmayacak. Siz evde de nasıl burada olduğunuz gibi misiniz o zaman diyerek şöyle <laughs> Bandımıza pas atacağım, biraz tuhaf olacak ama arkadaşlarım eve geldiler, sizi ziyaret ettiler, sağ olunuz, evinizi açtınız.
<laughs> Hayır.
Kısaca onu izleyelim, sonra sürdürelim sohbetimizi.
Hay hay. Hayatım boyunca şu masa benim bütün parmak izlerimi ve bütün alnımdan damlayan terleri toplamış bir masadır. Söylese benim nasıl yaptığımı yahut da neleri yaptığımı, bu masayı da yazılarımı yazarken ne kadar ağladığımı yahut evet bu güzel oldu işte diye yazıyı bitirdikten sonra sevindiğimi size o anlatabilir. Dünyam bu kadar. Şu kitapların sırtlarını kaç kere okumuşumdur artık, ezberlemişimdir. Yanımda hangi kitap var? Bazen Hülya Hanım'a telefon ederim. Şimdi benim masama otur, sol tarafa elini uzat, ikinci rafta şöyle bir kitap vardır diye ezberlediğim bir kütüphanedir burası, hafızamda olan. Çalışma yapmak için de çok özel şartlara ihtiyacım yok. Yani ilham gelsin falan gibi bir sıkıntım yok. Öyle bir şey düşünmüyorum. Şair değilim çünkü ilhamla yapmıyorum işimi. Divan şiiri sözlüğünü yazdığımda birdenbire bütün edebiyat dünyasında bu sözlük çok önemli karşılandı. O zaman hocam sana bir şey yazayım dediğinde ben de bunu yazdırdım. Bu benim Rabbimin bana verdiği bir fazilettir. Çünkü yıllarca çalıştım o sözlüğü yazmak için ve benim hala ne üretirsem üreteyim işte o sözlüğü hazırlarken yaptığım çalışmalardır. Onların temeli üzerine, onların zemini üzerine üretirim. Ben bir itirafta bulunabilirim burada. Belki daha önce hiç dillendirmediğim. Benim küçük kızım Dilasa üniversite birinci sınıfa giderken bir gün, bir pazar günü bana bir şey söyledi. Tabii o yıllarda ben askerdim. Biraz fazla mesai yapıyordum. İşte fazla şeyler, meşgalelerim vardı. Babacığım biliyor musun biz seninle hiç piknik yapmadık dedi. <laughs> Yani hakikaten yüreğime hançer gibi giren bir sözdü. Hala onun mesela acısını hissederim.
Şimdi üç çocuğunuz olduğunu biliyoruz ama bilmediğimiz tarafları da var bu işin. En son Siyam kedilerini gördük. <laughs> Çocuklar nerede diye soracak şimdi seyirciler. Lütfen siz söyleyin. Hülya Hanım, nerede çocuklar?
Çocuklarımız, kızlarımızı evlendirdik. İkisi evli, evlerinde.
Torunlar da var.
Bir büyük kızımızdan iki torunumuz var. 2 yaş ve 5 aylık.
Maşallah.
Küçük kızımız henüz yoğun çalıştığı için yok. Oğlumuz da Japonya'da eğitime gitti.
O yüzden biz yine ilk yıllara döndük, başa döndük.
Başa döndünüz. Bu arada evlenme teklifinin kabul edildiği tarih de çok enteresan. Yani aşk yazarı olarak bilinen İskender eşine evlenmeyi de 14 Şubat'ta teklif etmiş.
Tesadüf.
Tesadüf mü diyorsunuz?
O
Acaba
O zaman
zamanlar 14 Şubat.
tesadüf mü?
yoktu, o zamanlar
O zamanlar yok.
O zamanlar 14 Şubat böyle kullanılmıyordu.
14 Şubat falan yok.
Öngörünüzden ötürü sizi kutlamak gerekiyor bir kere daha o zaman. <laughs>
Yaptığım işi doğru yapmışım.
Yaptığınız işi doğru.
Ben tam gününde isabet ettirmişim çünkü.
Tamam ya, bu kadar olur. Bilmeden 14 Şubat Sevgililer Günü olarak böyle kutlanmıyordu o zaman daha diyorsunuz.
Evet.
Siz o zaman evlenme teklif
Kutlanmıyordu ve benim için de çok önemli değil yani öyle günler.
<laughs> Değil midir?
Yani Allah'ın her günü güzel benim için, özel.
Yaşamasını bilene, değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Çocuklarınız evli, diğer oğlunuz da yurt dışında okuyor.
Oğlumuz üniversite 1. sınıfta, evet. Kızlarımız bitirdiler okullarını, çalışıyorlar.
Siz ikiniz. Torun sahibi.
Evet, şimdi bir zaman geliyor, başa dönüyorsunuz.
<laughs> Buyurun.
Herkes her daim aynı şekilde oluyor. Zaman da devrettiği zaman da başa dönüyor. Bir yıl tekrar başa dönüyor. İşte bir anlayış tekrar başa dönüyor. Biz başa döndük. Başa dönünce biraz daha kendimizi daha iyi dinlemeye, daha iyi anlamaya, o arada fırsat olarak kaçırdığımız, hani birbirimize tutunamadığımız iş, meşgaleler, koşturmacalar, işte askerlik hayatındaki bir takım kederler yüzünden yaşayamadıklarımızı şimdi yeniden değerlendirmeye alabiliyoruz. İnsanlar böyle oluyor. Onun için gençlere şöyle bir tavsiyede bulunmak lazım. Evliliklerin ilk yıllarında baş başa olmanın lezzetini dimağlarında hissedebilmeliler.
İşte ama o yıllarda da böyle gençler onu kurcala, bunu kurcala, evet, bana niye öyle baktın, elini niye böyle koydun demekten
Evet. <laughs>
Evet, maalesef.
tadına varamıyorlar.
Evet, çok lüzumsuz şeyler hepimizin başından geçti.
Evet.
Yani insanoğlu hep aynı. Lüzumsuz şeylerle birbirini üzüyor. İncir çekirdeğini doldurmayacak şeylerle.
İnsan olmanın neden o? Siz başa döndük diyorsunuz ama bütün bu 30 yılda size katılanlarla getirdikleriyle başa döndünüz aslında.
Hiç şüphesiz ben bu 30 yıl içerisinde Hülya Hanım'la geçmiş bir ömürden dolayı Allah'a şükrederim.
Ama ne güzel bunu söylemek.
Üç çocuğumun böyle bu şekilde yetiştirilmiş olmaktan dolayı hep şükrederim. Bütün yaşadıklarımıza rağmen kendimden memnunum. Biraz da bu kendimden memnunluğu, bendeki bu olumlu enerjiyi, belki de yaşadığım ortam, hani az evvel konuklarınızdan birisi söylemişti ya, yaşadığı yer insana kimliksiz gelmesin diye, Hasan Bey.
Evet.
O kimlik oluşturacak ortam ilk çekirdek aile ortamıdır. Onu sağlam tuttuğunuzda gerisi keder değildir.
Siz Hülya Hanım bir şey söylemek ister misiniz? İskender Bey kendinden memnun. Siz ondan <laughs> memnun musunuz?
Ben de memnunum. Yani memnun olmadığım zamanları zaten açıkça gençken de söylüyordum. Şimdi biraz daha nazikçe <laughs> söylüyorum. O zaman daha açık söylüyordum. Ama genel olarak ben kendimden de memnunum, halimden de memnunum. Herkese de biraz sabır, biraz karşındakini anlayış. İnsanoğlunun hep karşındakini dönüştürme gayreti var.
Evet.
Ben ona göre kendimi nasıl dönüştürebilirim gayreti içinde olmalılar diye düşünüyorum. Şu kadar zaman sonra, şu kadar yıl sonra bir takım eğitimler ve okumalar sonrasında ve yaşanmışlıklar sonrasında karşımızdakini düzeltmeye değil, kendimizi düzeltmeye. Bir de
Uyumlu hale gelmeye diyelim aslında. Birini seçiyorsunuz, hayatınızı onunla sürdürmek istiyorsunuz ve hepimizin farklı insanlar olduğu gerçeğini unutarak bazen şöyle olsun böyle olsun diye şekillendirmeye çalışıyoruz.
evet, ama kendi temel doğrularımızdan da vazgeçmeden kendimi
Öyle bir yanlışa giriyoruz. Vazgeçmek elbette.
Boyasıyla boyanmak diye bir şey var. Yani hayatı yakın plan, dirsek temasında yürüttüğünüz insanların boyası sizin boyanıza karışır.
Evet.
Dolayısıyla onları renkler o kadar birbirleriyle aynıleşir ki sonunda o mu benim, ben mi odur şekline dönebilecek kadar alışkanlık yapışır birbirine.
Yok bir şey değil.
Bunu yapmak lazım.
Devam edeceğiz konuşmaya. Daha konuşacaklarımız var ama bu sohbeti Türk sanat müziğiyle birlikte sürdürelim istiyorum ben. Birazdan Zeki Müren bestelerini Gece Kirpikli Kadın albümünde buluşturan Mine Geçili bizimle birlikte olacak. Çok genç bir isim ama muhteşem bir ses sevgili seyirciler. Madem ki Zeki Müren şarkıları, onun yanında diğer şarkıları da söyleyecek Mine Hanım. Biz yine reklamlar öncesinde Mine Hanım'ı da buraya alırken bir Zeki Müren şarkısı paylaşmak istiyoruz sevgili seyircilerimize. Yine bir yılbaşı özel programından bu görüntüler, rahmet ve saygıyla anarak Zeki Müren'i. Sonra yine stüdyodayız. Sayın Hülya Pala, İskender Pala bizimle birlikte olacak ve Türk Sanat Müziği de eşlik edecek bu güzel sohbete.
müzikle aram dinleyici olarak sevdiğim tek müzik türü de Türk sanat müziği.
Sanat müziği.
Evet.
Eski bir hikaye vardır. İki kişi oturmuş karşılıklı tartışırken birisi müzisyen, birisi şair. Şair olan demiş ki biliyor musun demiş, çoktandır merak ediyorum. Müzik mi eski, şiir mi eski? Gök kubbenin altında hangisi daha eski? Müzisyen demiş ki tabii ki müzik eski demiş. Hiç şiir yetişebilir mi ona? Peki ispatın ne? İspatım şu ki Davut peygamber mezmurlarını teganni ederek musikiyle anlatırdı. Çok eski peygamber. Ona bakarsan azizim demiş, Adem peygamber de oğlu Habil Kabil'i öldürünce Ona bir mersiye yazmıştı. <laughs> Ağıt yazmıştı.
Onun sonu yok.
Şimdi şiirle uğraşanlar için musiki olmazsa olmaz. Neden? Çünkü güfteler, şiir, evet.
Evet, çok iç içe.
Bir de özellikle de divan şiiri bir ritmin şiiridir. Bir ahenk vardır, deruni bir
Evet.
Evet.
ahenk. O ahenk zaten musikinin, müzikalitenin ta kendisidir.
Kendi içinde.
Ben hep hayıflanırım. Keşke bir enstrüman çalıyor olsaydım diye. Üç aşağı beş yukarı makamları falan kestirebilirim. Şu şu makam budur falan diye ama onun haricinde benim de bir bilgim yok.
Zor da aslında öğrenilebilirmiş sonrasında da enstrüman çalmak. Tamam, çok iyi bir noktaya gelinmese de belli bir noktaya kadar getirebilirmiş insan bunu. Belki bundan sonra bir de hayatınıza onu katarsınız. Kim bilir?
Emekliliğimizde müzik eğitimi alırmışız.
<laughs> Yani enstrüman konusunda.
Ama 40'ından sonra saza başlayanı <laughs>
Yok. Estağfurullah. Mine Geçili yeni bir albüm hazırlığı var herhalde bir yandan da.
Evet, ikinci albüm çıkacak sanıyorum. Şubat ya da Mart gibi tekrar dinleyicilerimizle birlikte olacağız. Çünkü bu albüm çıkalı bir yıl oldu.
Bir yıl oldu.
Evet.
hayırlı olsun, yürüsün, güzel şeyler olsun.
Çok teşekkürler.
Evet, bundan sonra hep güzelliklerle yaşayın.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Bir şarkı daha hemen söyleyelim mi? Gardımı almak istiyorum diyor. Böyle bir gard almak mümkün müdür? Tam böyle bir yılı bitip yeni yılı başlarken dilekler varsa dilekleri, görüşler varsa görüşleri almak isterim. Hülya Hanım, sizden mi İskender Bey? Sizden başlayalım.
Yani bütün insanlık için hayır, iyilik, güzellik diliyorum. Memleketimiz için de huzur, saadet, iyi günler diliyorum.
Amin.
Herkese kolaylık.
Çok teşekkürler.
Şimdi ben tabii
İskender Bey, aşkı yazmaya devam edeceksiniz. Bir başka proje var galiba.
evet.
Onu hemen şu oraya sıkıştıralım lütfen.
Dillendirmek için çok erken ama yazmaya devam ediyorum.
Öyle mi? Peki, sonra. Kolay gelsin o zaman.
Güzel bir şey çıkacak inşallah.
Tamam, peki.
Ama yani ben aşktan başka bir şey, ya daha doğrusu yazdıklarımın içinde aşk olacak.
Mutlaka var.
O şimdiden söyleyelim. Her başlangıç ister hicri olsun, ister miladi olsun, ister insanın kendi karar verdiği bir başlangıç olsun, daima güzeldir. İnsanlar bir yıla girdiklerinin bilincinde olarak başlayacaklarsa hedeflerini ona göre koymalı. En azından bu yıl geçen yıldan daha dürüst, daha çalışkan, daha erdemli, daha, daha, daha kelimelerini arka arkaya koymalılar.
Arkasında.
İnşallah herkes için böyle bir yıl olur.
Güzel bir olur. Olumlu dilekleri koysunlar arkasına. Mine Geçili.
İnşallah herkesin istediği gibi bir yıl olur. İlk önce ama tabii ki Allah'tan sağlık, mutluluk ve huzur dilemekten sonra İnşallah hepimizin istediği gibi dileklerimizin gerçekleştiği bir yıl olur.
Evet, evet. Evet. Siz son şarkınızı hazırlarken ben de vedamı yapayım o zaman.
Peki, tamam.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Çocuklarınızla, torunlarınızla güzel bir yıl olsun. Sevgili seyirciler, her şeyden önce sağlık ve huzur diliyorum. Ve yani her anın böyle doya doya yaşayacağınız, anlamına varabileceğiniz bir yıl olmasını diliyorum. 2011 zor bir yıldı dünya için, hepimiz için ama 2002 için umutlarımız var, dileklerimiz var. Dileriz güzel dilekler gerçekleşir. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek dileğiyle.